Allah Akbar, Allahu Akbar.
Esselamu Aleyküm gönlü güzel kardeşlerim. Huu kanalımıza, dua ordumuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine bir araya gelmemizi sağlayan Rabbime sonsuz şükürler olsun. Bizi unutmayıp dualarınızı eksik etmediğiniz için size teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bugün öğreneceğimiz dua Bismillah dokuz duası. Birlikte buyurun bakalım.
Bismillah dokuz duası. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahil alemin. Bismillahil arşil azim. Bismillahil gafurur rahim. Bismillahil celali melikil kuddus. Bismillahil cibrail. Bismillahil mikail. Bismillahil israfil. Bismillahil azrail. Bismillahi vel melaiketu mukarrabin ve lehum. Vallahu rabbul alemin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Bismillah dokuz duası Türkçe. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahil alemin. Bismillahil arşil azim. Bismillahil gafurur rahim. Bismillahil celali melikil kuddus. Bismillahil cebrail. Bismillahil mikail. Bismillahil israfil. Bismillahil azrail. Bismillahi vel melaiketu mukarrabin ve lehum. Vallahu rabbul alemin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Bismillah dokuz duasının anlamı. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, alemlerin sahibi Allah'ın adıyla, büyük arşın sahibi Allah'ın adıyla, bağışlayan, esirgeyen Allah'ın adıyla, tüm eksikliklerden münezzeh, mülkün yegane sahibi olan, şanı yüce Allah'ın adıyla, Cebrail'in Rabbi olan Allah'ın adıyla, Mikail'in Rabbi olan Allah'ın adıyla, İsrafil'in Rabbi olan Allah'ın adıyla, Azrail'in Rabbi olan Allah'ın adıyla, onlara yakın olan meleklerin Rabbi olan Allah'ın adıyla, Allah alemlerin yegane Rabbidir. Merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım, dualarımızı kabul eyle. Amin. Bismillah dokuz duasının faziletleri. Bismillah dokuz duasını her namazdan sonra okunarak devam edilirse büyük faydalar görülür. Bismillah dokuz duasına devam edenin hayırlı istekleri gerçekleşir. Bismillah dokuz duasını tehlikeli durumlarda okuyarak Allah'tan yardım istenirse düşmanlarına galip gelir.
Gönlü güzel kardeşlerim, Ümmet-i Muhammed'in bugünkü hali hepimize malum. Karanlık, zulüm bulutları üzerimize çökmüş, yıllardır ümmetin inintilerini dört bir yandan çaresizce duymaktayız. Gelin Ümmet-i Muhammed'in madden ve manen verdiği bu mücadelede galip gelmesi için hem de dünya ve ahiret saadetine kavuşmasını niyet ederek birlikte Bismillah dokuz duasını okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Melikil Kuddus. Bismillahircebrail. Bismillahirmikail. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi vel melaiketi mukarrabin ve lehum. Vallahu Rabbul alemin. Bismillahil alemin. Bismillahil arşil azim. Bismillahil gafurur rahim. Bismillahil celali melikil kuddus. Bismillahi Cebrail. Bismillahil Mikail. Bismillahil Esrafil. Bismillahil Azrail. Bismillahi vel melaiketi mukarrabin ve lehum. Vallahu Rabbul alemin. Bismillahil alemin. Bismillahil arşil azim. Bismillahil gafurir rahim. Bismillahil celali melikil kuddus. Bismillahil Cebrail. Bismillahil Mikail. Bismillahil İsrafil. Bismillahil Azrail. Bismillahi vel melaiketi mukarrabin ve lehum. Vallahu Rabbul alemin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahu Ekber. Yine bir cennet sofrasında buluşma niyetiyle Allah'a emanet olun, sağlıkla, sıhhatla, güvenle kalın.